Herkese merhaba. Yeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Arkadaşlarla öyle bir kafa dağıtmak için Mylta Power'a iniş yaptık ve her zamanki gibi katları geziyoruz. Bir silah yok ya. Silah. Pompalını ne yapıyorum ben? Bir de çift pompalı verdi bize. Ha, burada iki seviye kask var, alırsın.
I got supplies.
Evet. Tabancamızı da alalım. Yani pompalının yanında tabanca şart. Neyse, çok boş yapmadan katlara bir bakalım. Ne var ne yok. Ses var ama ha, arkadaşlarımızın sesi galiba. Neyse. Kurşunu yokmuş. Dur dur dur. Aldı ya V S S'i. Ha, bari V S S'i bana bırak ya. Aha. V S S'i de bulduk. Dolaş dolaş. Hiçbir şey yok ya burada. Ya üç saattir geziyoruz. Bir V S S mi çıktı bu kadar koca binadan? Kar bulduk da dürbün yok. Bari. Ha? Nasıl? Koskocaman kar bulduk. Dürbün yok diye V S S'e geçtik ya. Atla bakayım.
Enemies ahead.
Drop nereye düşmüş ya? Nasıl alacağız şimdi? Araba geliyor, araba geliyor. Araba.
Enemies ahead.
Dikkatli olun. Dolaşıyor ya. Dur.
Form up on me.
Yok, diğer tarafa geçti. Geldim.
Lan nasıl vuruyor bak. Bir de kit yok. Tamam. Biri baygın. Gidelim. Allah, takıldım buraya. Tamam. Gelin bakalım şimdi buraya. Bir baygın. Oo. Oha. Nasıl bayıldım lan ben?
Enemies ahead!
Canı çok az, canı çok az. Alırsın.
Let's go!
Güzel. Bitti. Oha, cana bak ya.
Help!
dört numarayı kaldır birinci. dört numaranın canı çok az. Kaptan. Lan bana da bir şey bırakın. Ya hiçbir şey kalmadı. M K. Neyse dur M dördü alayım. Tamam. Yok yok. İyi iyi. Neyse. Köprü tutalım bakalım. Ne olacak?
Form up on me. Enemies ahead!
Nerede? Denizde mi? Oha, botla kaçıyorlar. Lan lan. Bir de sıkıyor. Render'dan çıktı. Görmüyorum. Oha. Güzel. Hiç, hiç beklemiyordum ha. Ha geliyorum geliyorum. Rush atacağız değil mi? Yok yok, diğer tarafa geçiyoruz.
Form up on me.
Alan diğer tarafta. Köprüyü de tutmuşlar ya. Gelin gelin. Haydi bakalım. Köprüden denize atlayalım. Başka çare yok. Haydi kır direksiyonu.
Yüzelim bakalım nereye kadar yüzeceksek. Of.
Enemies ahead.
Karşıda bizi bekliyorlar ha.
Enemies ahead. Okay. Enemies ahead.
Bak biri sıkıyor.
Help!
Oha. Ortada kaldık. Farklı yerden sıkıyor. Oğlum sıkmasana. Bak denizde bayılmak istemiyorum ha. Hah. Vur şurada. Neyse. Vurmak istiyordum. Oha. Can da bastırmıyor. Ne yapacağız? Geçeceğiz diğer tarafa. Can basamıyorum ki. Ne yapalım? Gidelim bak bakalım. Başka çare yok. Aha güzel.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Şuradan bir yerden sıkıyor da. Güzel. Bittiler galiba. Ben geliyorum. Oo. M yirmi dördü yapıştırdı. Ne yapalım şimdi? Oo.
Help!
Hayda. Yapacak bir şey yok. Allah bu nereye gidiyor? Yanlış yere gidiyor ya. Oha. Oha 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 dur dur. Lan bitirme bitirme.
Enemies ahead!
Lan tab Güzel. Tavayı aldım ben yanlışlıkla. Nerede bu? Biraz önce sis yerine tavayı almıştım ya elime.
Enemies ahead!
Görmüyorum ki. Ha burada. Çıksam mı çıkmasam mı? Çıkıyorum ya. Gelin buraya. Gelin buraya. Sizden korkan... Tamam sizinki, sizin gibi olmasın tamam.
Nerede ya? Nereye sıkıyorsun? Nereye sıkıyorsun?
Search for vehicles. Enemies ahead!
Aha, tamam. Bir keskin nişancı olsa. Yok.
Ahead.
Neredesin? bir yedi.
Enemies ahead!
Yok, oradan çıkmayacak. Oradan çıkmayacak o. Oha. bir yedi. Bak kaptanla biz kaldık ha. İyi oyuncular gitti. Tamam tamam, anladık anladık. Anladık. Oğlum anladık ya, anladık. Yahu. Bari bitirme ya. Üf.
Help!
Ya durun bir ya. Oha. Oha yani arada kal. Gelin lan buraya. Bu ne biçim takım ya. Birisi dağda, birisi denizde. Neyse. Neyse ne. Evet. Doğru, güzel olmadı ama bayağı aksiyonlu bir maçtı. Üçüncü olduk bu arada. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve yeni gelecek olan P U B G Mobile videolarından anında haberdar olmak için bildirimleri açabilir ve abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Evde kalın. Hoşça kalın değil, evde kalın. Hadi bakayım.